Arkadaşlar evet, Osmanlı'nın yirminci yüzyıldaki ilk büyük savaşı Osmanlı-İtalya Savaşı, Trablusgarp Savaşı. Trablusgarp Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprak parçası. İlk kaybettiği toprak Cezayir bin sekiz yüz otuz Fransa, Kuzey Afrika. Son toprak da Trablusgarp bin dokuz yüz on iki İtalya. Şimdi neden İtalya saldırdı? Bunun temel sebebi arkadaşlar, çok abartmayın kafanızda, sömürgecilik. Pazar ham madde sorunu, nüfus fazlasını o bölgeye yerleştirme düşüncesi. Bir de kapı komşusu, dikkat ederseniz yani şey burası, İtalya burası, tamam mı? Trablusgarp da burası. İtalya buraya saldırıyor. Fakat İtalya buraya saldırmadan önce Rusya ile arkadaşlar Avusturya Macaristan'la, İngiltere ile, Fransa ile böyle anlaşıyor. Yani Osmanlı'yı yalnız bırakıyor burada. Mesela Rusya ile yapmış olduğu bir antlaşma var. Racconigi Antlaşması diye geçer bu. Ee, yani diyor ki ben senin Balkanlardaki haklarını tanıyorum, sen de benim Trablusgarp'taki haklarımı tanı. Mesela Avusturya ile anlaşıyor, ben senin Bosna Hersek'teki hakkını tanıyorum. Hatırlayın, Bosna Hersek'i işgal etmişti. Avusturya Macaristan bin dokuz yüz sekizde ilhak etmişti. Sen de benim Kuzey Afrika'daki hakkımı tanı diyor. Tabii bu arada İtalya'nın bir Habeşistan yenilgisi var önceden. Yani Habeşistan almak istedi, Mısır'ın güneyini alamadı. Onun da işte bir acısı var. O acıyı da telafi etmek istiyor. Ve doğal olarak İtalya burayı işgal ediyor. Mantığı kurun arkadaşlar. Pazar ham madde sorunu. Ancak Osmanlı'nın dikkat ederseniz bölgeyle kara bağlantısı yok. Bölgeye giden yollar İngiltere'nin denetiminde. Mısır İngilizlerin elinde. İngilizler Mısır'ı bin sekiz yüz seksen ikide işgal etti. O yüzden biz burayı böyle ordu gönderip savunamıyoruz. Temel felsefeyi oluşturduk değil mi? İtalya Trablusgarp'ı işgal ediyor. Osmanlı bölgeye ordu gönderemiyor. Neden? Çünkü Mısır İngilizlerin elinde ve Mısır İtalya'yı destekliyor. Niye? Çünkü İtalya üçlü ittifakta. Üçlü ittifakı sayın bana Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan. Üçlü ittifak sayın İngiltere, Fransa, Rusya. Demin söyledik Reval'de. İngiltere İtalya'yı yanına çekmek istiyor. Yani parçalamak istiyor İngiltere ittifak bloğunu ki yapacak da bunu. Şimdi İtalya Trablusgarp'a saldırıyor. Arkadaşlar şimdi bu savaşta ilk defa uçak kullanıldı. İlk defa savaş uçağın kullanıldığı savaş Trablusgarp Savaşı ve bunu İtalyanlar kullanıyor. Biz de bunu düşürmüşüz. Öyle geçer. Şimdi hani kara bağlantısı yok ya. Kara bağlantısı olmadığı için o bölgeye gönüllü subaylar gidiyor. Osmanlı'nın gönüllü subayları. Burada iki ismi unutmayacaksınız arkadaşlar. Mustafa Kemal ve Enver Bey'i unutmayacaksınız. Mustafa Kemal, Enver, Ali Fethi Okyar, Nuri Conker, Halil Kutkuş, Kuşçubaşı Eşref, bunlar gidiyorlar oraya. Neşet Bey. Ama bizde iki isim çok önemli. Mustafa Kemal ve Enver Bey. Mustafa Kemal gazeteci Şerif adıyla. Enver Bey de Kuyumcu Hamdi adıyla gidiyor. Tanınmamak için, İngilizler tanımasınlar bizi. Denizden İskenderiye'ye, oradan da karayoluyla Kuzey Afrika'ya gidiyorlar ve bu savaş Mustafa Kemal'in ilk savaşı. Biz ilk defa Mustafa Kemal'i bir asker komutan olarak nerede görüyoruz? Trablusgarp'ta. Adını ilk defa duyurduğu yer neresiydi? otuz bir Mart. Hatırladınız bunu. Trablusgarp'ta Şeyh Enver Paşa Bingazi'de arkadaşlar e, o bölgedeki halkı organize ediyorlar. Buradaki savaş gerilla savaşı, gayri nizami savaş. Düzenli ordu yok çünkü bunlar oradaki halkı gönüllü olarak gittiler. Oradaki halkı organize ettiler İtalyanlara karşı ve İtalya'ya karşı savaşı başlattılar. Şimdi buradaki mesele şu ve İtalyanlar oradan atıldı. O yüzden Mustafa Kemal'in de Enver Bey'in de ilk askeri başarısı budur. Emperyalistlere karşı ilk mücadeleleri de budur. İtalyanlar oradan atılınca İtalya haritaya geri dönün. İtalya arkadaşlar buradan atılınca gider bizim Rodos ve on iki adayı işgal eder, Çanakkale Boğazı'nı topa tutar. Rodos on iki adayı işgal edip Çanakkale'yi abluka altına almasının sebebini biliyor musunuz? Osmanlı'yı masa başına oturtmak, köşeye sıkıştırmak istiyor. İtalya diyor ki Trablusgarp'ı bana vereceksin. Ama Osmanlı her ne kadar o Çanakkale Boğazı abluk altına alınmış, on iki ada işgal edilmiş olsa bile savaşı bırakmıyor ama bir talihsizlik yaşanıyor o dönemde. Bunu da unutmayın. bin dokuz yüz on bir on iki ya Trablusgarp Savaşı. bin dokuz yüz on ikide de Balkan Savaşları başlıyor. Balkan Savaşı başlayınca Osmanlı Trablusgarp'taki askerlerini yani subaylarını geri çağırmak zorunda kalıyor ve Osmanlı İtalya ile masaya oturuyor ve Uşi Antlaşması'nı imzalıyor. Uşi Antlaşması ile Kuzey Afrika'daki son toprak olan Trablusgarp elden çıkıyor ve Osmanlı Afrika'daki egemenliği sona eriyor. Ki arkadaşlar Rodos on iki adı da geçici olarak İtalya'ya bırakılıyor. Niye? Çünkü o bölgede biz Yunanlarla savaşacağız. Denizde, görün haritayı, Yunanlarla savaşacağız. Şurada, burada. E, Yunanlara karşı bizim o bölgeyi koruyacak, bu adaları koruyacak donanmamız yok. Doğal olarak da Osmanlı ciğeri kediye emanet ediyor. Diyor ki Trablusgarp Savaşı, Bal- Balkan Savaşı bitene kadar diyor İtalya Rodos on iki ada sende kalsın diyor. Ee, ve İtalya bir daha o adaları bize vermeyecek arkadaşlar. İşgal edecek ki Osmanlı yeni çıkınca Balkan Savaşlarından vermeyeceğim diyecek. İşgal ettiğini duyuracak ve bin dokuz yüz kırk yediye kadar o adalar İtalya'nın elinde kalacak. bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması'yla İngiltere o adaları, İngiltere ve A B D o adaları e, İtalya'dan alıp Yunanistan'a bırakacak. Bugün Rodos on iki ada Yunanların elindedir. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu bilgileri unutmayalım lütfen, olur mu? Önemliydi bu. Gönüllü subaylar, Rodos on iki adanın işgali, son toprak. Tabi burada şey de var. Yani bölge halkı dini açıdan halifeye bağlı kalacak. İtalya e, kapitülasyonların kaldırılmasına Osmanlı'ya yardımcı olacak. E, Duyunu Umumiye biliyorsunuz, Genel Borçlar İdaresi Duyunu Umumiye'den İtalyan Trablusgarp'ın hissesine düşeni İtalya ödeyecek gibi de maddeler var ama siz bu mantığı unutmuyorsunuz. Osmanlı bu savaşta yenildi. Uşi nerede? Uşi İsviçre'nin Lozan kentinde bir otel. Anlaştık mı arkadaşlar? <clears throat> Geldik Balkan Savaşlarına. Birinci Balkan Savaşı.
Arkadaşlar mantığı ilk önce şöyle kuralım, tamam mı? Birinci Balkan Savaşı Sırbistan, Karadağ, Yunanistan ve Bulgaristan'ın Osmanlı'ya karşı savaşı. Yani bu dört devlet bir araya geldi, Osmanlı'ya saldırdı. Bunu örgütleyen devlet de Rusya. Rusya'nın biz Panslavizm politikası diyoruz buna. Slav Birliği, Osmanlı'yı parçalamak istiyor sıcak denizlere inmek için. Peki Osmanlı'nın Balkanlardaki toprakları ne? Harita kullanın. Arkadaşlar şu topraklar Osmanlı. Bakın Doğu Trakya Osmanlı'nın, gördünüz mü? Edirne Kırklareli. Batı Trakya Osmanlı'nın Kavala Dedeağaç Gümülcine. Selanik Osmanlı'nın. Arkadaşlar Makedonya Osmanlı'nın, Arnavutluk Osmanlı'nın. O zaman Osmanlı'nın Balkanlardaki toprağı neresi? Doğu Trakya, daha doğrusu Avrupa'daki toprağı. Doğu Trakya, Batı Trakya, Selanik, Makedonya ve Arnavutluk. İşte bu dört devlet bizi buradan atmak istiyor. Ve sebebi milliyetçilik. Fransızların ortaya çıkardığı milliyetçilik akımı. Osmanlı'yı Balkan'dan atmak, Haçlı zihniyeti yani, örgütleyen Rusya ve saldırı Karadağ'ın saldırısıyla başlıyor savaş. Dikkat ederseniz Romanya yok burada. Neden yok? Çünkü Romanya Bulgaristan'ın kuzeyinde. Dikkat ettiniz mi? Romanya burada. Romanya'nın Osmanlı ile sınırı yok. Bu nedenle birinci Balkan'da Romanya yok. Olamazdı zaten. Arkadaşlar savaş başlıyor. Peki bu savaşta Osmanlı yeniliyor. Tabii şöyle bir olay da var. Osmanlı hatası da var burada. Nedir hatası? Mesela o İttihat Terakki yönetimi Balkanlarda kiliseler ve okullar kanunu çıkarmış. Bu kiliseler ve okullar kanunuyla Bulgar kilisesiyle Yunan kilisesini barıştırmış. Bunlar birbiriyle mücadele etmekten Osmanlı'yla mücadele etmeye fırsat bulamıyorlardı. Artık onlar bir araya gelince İttihat Terakki'nin yanlış politikaları yüzünden helva yapmak kalmış geriye. Ayrıca Osmanlı Makedonya'daki ordusunu da terhis etmiş. Doğal olarak Osmanlı orada gücü de kalmamış pek fazla. E doğal olarak da dört tane devlet bir araya gelmiş, Osmanlı'ya saldırmış, Osmanlı savaşı kaybetmiş. Bu savaşı kaybetmesinin en temel sebebi İttihatçı İtilafçı çatışması, hatırladınız mı? İttihat Terakkiciler ve Hürriyet İtilafçılar vardı. Ve savaş başladığında Hürriyet İtilaf Partisi iktidardaydı. Kamil Paşa hükümeti vardı başta. O yüzden İttihat Terakki sopalı seçimler, hatırlayın bunu. Hürriyet İtilaf arasında sıkıntı var. İttihatçı bir subayın verdiği emri itilafçı subay dinlemiyor. Ne anladık? Ordu siyasetle iç içe. Mustafa Kemal Balkan Savaşları başladığında İttihat Terakki'den ayrıldığını duyuracak. Sebebi yani ordu ile siyaset iç içe, bu kargaşa. Ordu gündelik siyasetle ilgilenmemeli diyecek Mustafa Kemal. Ve çok cephede savaştık, silah eksikliğimiz var filan, savaşı kaybederiz. Arkadaşlar ve bu şeyde e, bu savaş sonucunda Londra Konferans toplanır. Bunun diğer adı Büyükelçiler Konferansı'dır. Büyükelçiler Konferansı, şöyle B E diyeyim, Büyükelçiler Konferansı. Arkasından Londra Antlaşması yapılır. Bu Londra Antlaşması'nın imzalanma sürecinde bizde bir darbe olur. Babıali baskını, hükümet darbesi bu.
Başta kim vardı? Kamil Paşa hükümeti, İttihatçı, Hürriyet İtilafçı, İttihat Terakki bir darbeyle Babıali baskını, ki darbe yapan Enver Paşa'dır. Bir darbeyle arkadaşlar İttihat Terakki Babıali baskını, hükümet darbesi yani Hürriyet İtilaf Fırkası'nı baştan indirir. Kamil Paşa hükümetini baştan indirir. Yerine İttihat Terakkiçi Mahmut Şevket Paşa hükümetini kurdurur. Mahmut Şevket Paşa da bu. bin dokuz yüz on üçte oluyor bu. Tam Londra Konferansı'nın toplandığı günlerde. O yüzden Osmanlı Londra Konferansı Londra Antlaşması'nda yok. Çekiliyor. Darbe var çünkü. Arkadaşlar bu paşa Mahmut Şevket Paşa'yı şuradan hatırlayın. Hareket Ordusu'nun komutanıydı bu. otuz bir Mart isyanını bastıran. Ayrıca Mahmut Şevket Paşa başbakan olduktan sonra, yani sadrazam olduktan altı ay sonra da hayatını kaybedecek. Bir suikastle öldürülecek kendisi. Velhasılı Londra Antlaşması imzalanır büyük devletler tarafından, Osmanlı arkasından imzalanıyor bu ve bu antlaşmayla Osmanlı, unutmuyorsunuz arkadaşlar, Osmanlı Midye Enez hattının batısını kaybediyor. Bakın şimdi haritada Midye Enez hattı, Midye burası, Enez burası. Osmanlı bunun batısını kaybediyor. Nereye gitti? Doğu Trakya, Batı Trakya, Doğu Trakya, Edirne Kırklareli. Edirne'yi kaybettik. Zaten Babıali baskının sebebi Edirne'nin kaybı. Batı Trakya'yı kaybettik. Türk coğrafya, Kavala, Dilaç, Gümülcine. Selanik'i kaybettik. Atatürk'ün doğduğu yer. Makedonya'yı kaybettik ve Arnavutluk bağımsızlığını ilan etti. O yüzden bizden ayrılan son Balkan devleti Arnavutluk oldu. Anlaştık mı arkadaşlar? İlk ayrılan Balkan devleti Yunanistan. İlk imtiyaz alan ulus Sırbistan. Ama son ayrılan Balkan ulusu Arnavutluk. Anlaştık mı arkadaşlar? Ve Osmanlı Devleti burada yenildi. Midye hattının batısını kaybetti. Fakat şöyle bir olay oldu. Bu topraklar, bakın Osmanlı toprağı burasıydı. Bu topraklar paylaşılırken en çok payı Bulgaristan aldı. Dikkat edin, Bulgaristan çok pay aldı. Yani Bulgaristan şuraları hep ele geçirdi. Doğal olarak Bulgaristan daha çok pay alması İkinci Balkan Savaşı'na sebep oldu. O zaman İkinci Balkan Savaşı Bulgaristan'a karşı. Bunu fırsat bilen Romanya Bulgaristan'a savaş açtı. O zaman birinci Balkan'da olmayıp ikinci Balkan'da olan devlet kim olmuş oldu arkadaşlar? Romanya, unutmayın. Ve Bulgaristan bu savaşı kaybedecek. Romanya Bulgaristan'dan Dobruca'yı, Filibe bölgesini alacak, şurayı alacak, tamam mıdır? Peki Osmanlı da bunu fırsat bildi. Yani diğer Balkan devletlerinin Bulgaristan'a saldırmasını fırsat bilen Osmanlı, o da Bulgaristan'a saldırdı ve kaybettiği şu toprağı. Nereyi kaybetmişti? Doğu Trakya'yı. İçine açalım mı? Edirne, Kırklareli ve Dimetoka. Biz bu Dimetoka'yı bin dokuz yüz on beşte Bulgaristan'a vereceğiz, bizim yanımıza savaşa girsin diye. Çanakkale Muharebesi'nden sonra Dimetoka'yı geri aldı. Geri alan komutan Enver Paşa olduğu için Enver Paşa'ya arkadaşlar Edirne Fatihi unvanı verildi. Ne diyor burada? Hangi Balkan devletinde Osmanlı'nın daha çok toprak alması ikinci Balkan Savaşı'na sebep oldu? Bulgaristan'ın.
Romanya girdi. Osmanlı'dan ayrılan son Balkan ülkesi Arnavutluk oldu. Osmanlı Devleti Balkan Devletleri arasındaki savaşı fırsat bilerek nereye geri aldı? Doğu Trakya'yı ve Meriç Nehri sınırı oldu. Edirne Kırklareli Dimetoka'yı aldı. Balkan Savaşları ne ile bitti? Dört antlaşma bileceksiniz arkadaşlar. Şimdi şunu bilin. Bükreş Antlaşması ile Balkan devletleri Osmanlı topraklarını aralarında paylaştılar. Bükreş'te Osmanlı yok. Kim var burada? Sırbistan, Karadağ, Romanya, Bulgaristan, Yunanistan. Dört devlet, beş devlet bir araya geldi, paylaştılar. Peki tabi Romanya Bulgaristan aldı pay. Peki diğer antlaşmalarını İstanbul bu antlaşma Osmanlı Bulgaristan arasında. Atina bu antlaşma Yunanistan'la e, Osmanlı arasında. bin dokuz yüz on dört olacak şu arkadaşlar. bin dokuz yüz on dört İstanbul bu Osmanlı'yla arkadaşlar Sırbistan arasında. Bunlarla imzalandı. Bu, bu antlaşmaları sorarlar, dikkat edin. Bu antlaşmaların hepsindeki ortak nokta da şudur. Batı Trakya'daki azınlıkların, Türklerin hukuki durumu. Onlar mülk edinebilecek, din ibadetlerine serbest olacak, müftü seçebilecekler, Türkçe eğitim görebilecekler. Yani Osmanlı onlara zulmedilmesin diye. Bu Balkan devletleri biliyorsunuz, yani Sırplar, Bulgarlar, Yunanlar rahat durmaz. Oradaki Türklere zulmederler. Oradaki Türklerin haklarını korumak amacıyla bu antlaşmalara Türklerin haklarını koruyucu yasalar ekletti Osmanlı. Önemlidir bu. O yüzden günümüze kadar da bu sorun hala geliyor. Yani o bölgedeki Türklere baskı yapılıyor ve ilk dönemlerde o bölgeden çok göçler oldu. O yüzden hangi dönem bu? İkinci Meşrutiyet dönemi. O yüzden ikinci Meşrutiyet döneminde Anadolu'daki Türk nüfusu arttı ya, sınırlar daraldıkça güçlenen akım ne olmuş oldu? Türkçülük. O yüzden ikinci Meşrutiyet dönemine damgasını vuran akım Türkçülüktür. Yani Turancılıktır. Anlaştık mı arkadaşlar? Balkan Savaşları sonucunda Balkan devletleri arasında imzalanan antlaşma Bükreş. Bu arada bir isim var. Kuşçubaşı Eşref. İkinci Balkan Savaşı'nı fırsat bilen Kuşçubaşı Eşref ne yaptı? Ta Gümülcine'ye kadar girdi. Bulgaristan elindeydi ve Gümülcine'de Batı Trakya Türk Cumhuriyeti'ni kurdu. Bu ismi unutmayın. Batı Trakya Türk Cumhuriyeti'nin tarihi yirmi altı gün. Türk tarihinin ilk cumhuriyeti ve en kısa ömürlü devlet olarak geçer. Jınk, unutmayın. Arkadaşlar bir de hani gemilerimiz yok, donanmamız yoktu da Rodoslonika'da geçici olarak İtalya'ya bırakılmış diye tek bir kruvazörümüz var. O da Hamidiye. Hamidiye kruvazörünün kaptanı Rauf Orbay'dı komutanı ve Rauf Orbay bu Hamidiye kruvazörüyle Yunanistan'ı kök söktürdü. O yüzden Rauf Orbay'a Balkan Savaşları'ndaki bu yararlılığından dolayı Hamidiye kahramanı unvanı verildi. Zaten Enver Bey Edirne Fatihi oldu. Arkadaşlar Osmanlı Devleti Bu savaşlarda Osmanlı ordusunun eksikliğini görünce Almanya'dan subaylar getirtti ve bu subaylar aracılığıyla orduyu modernleştirdi. Yani Birinci Dünya Savaşı başladığında bizim ülkemizde zaten ordunun başında Alman subaylar vardı. Arkadaşlar bu savaştan sonra, Balkan Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal Bulgaristan'a yani Sofya'ya ateşe militer olarak, askeri elçi olarak atandı. Ali Fethi Okyar'ın. Ali Fethi Okyar Sofya elçisi oldu. Mustafa Kemal de at onun yardımcısı ateşe militer oldu ki Mustafa Kemal bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz on beş yılları arasında Sofya'da ateşe militerdi. Ee, o yüzden Dünya Savaşı başladığında Mustafa Kemal Sofya'daydı. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi Mustafa Kemal'in eğitim hayatı boyunca bitirdiği okullar nereler? Mustafa Kemal arkadaşlar şu okula kayıt yaptırdı, bitirmedi, yarıda bıraktı. Bu okula kayıt yaptırdı, bitirdi. Sonra bu okula kayıt yaptırdı, bitirmedi, yarıda bıraktı. Sonra Selanik Askeri Rüştiyesi'ne kayıt yaptırdı, bitirdi. Manastır Askeri İdaresi'ne kayıt yaptırdı, bitirdi. İstanbul Harp Okulu'na kayıt yaptırdı, bitirdi ki buradaki sınıf arkadaşı Ali Fuat Cebesoy'du. O yüzden sınıf arkadaşım Atatürk diye kitabı vardır Ali Fuat Cebesoy'un. Sonra İstanbul Harp Akademisi'ne gitti ve bin dokuz yüz beşte kurmay yüzbaşı olarak mezun oldu. Ve aynı yıl Ali Fethi Okyar'la, özür, Ali Fuat Cebesoy'la birlikte Şam'a, ki Ali Fuat Cebesoy Lübnan'a, Mustafa Kemal Şam'a arkadaşlar asker olarak yani memur olarak atandı. O yüzden Mustafa Kemal'in memuriyetteki ilk görev yeri Şam beşinci Ordu Komutası oldu. Tamam mıdır arkadaşlar? O zaman Mustafa Kemal'in eğitim hayatı kır, şey kırmızılar buralar. Bitirdiği okullar yani. Şöyle bir soru gelebilir. Mustafa Kemal İstanbul Harp Okulu'na kayıt yaptırmadan önce hangi okulu bitirmiştir diye soru gelebilir. Dikkat edin arkadaşlar. Mustafa Kemal'in fikri gelişimine etki eden iller beş tane. Selanik'te okudu, Manastır'da okudu, İstanbul'da okudu. Şam'da ilk görev yeriydi ki Şam'da hatırlayalım bunu. Vatan ve Hürriyet Gizli Cemiyeti'ni kurdu ki Mustafa Kemal'in ikinci Meşrutiyet'in ilan etkisi vardır. Çünkü bu cemiyet ikinci Meşrutiyet ilan ettirmek amacıyla gizli olarak kurulmuş cemiyetti Mustafa Kemal tarafından. Bunun Lübnan şubesini Ali Fuat Cebesoy kurdu. Ki Sofya, Sofya ateşe militer olarak atanmıştı. Sofya'da Bulgar parlamentosunu inceledi Mustafa Kemal. O tarihlerde Batı Trakya Türklerin hakları ile ilgilendi. Hatta arkadaşlar orada Carmen Operası'na katıldı filan. O operayı izledi ki dünyanın en meşhur operalarından bir tanesi. Mustafa Kemal'i fikri olarak etkileyenler kim? Mehmet Emin Yurdakul milliyetçilik, Ziya Gökalp milliyetçilik, Tevfik Fikret inkılapçılık, Namık Kemal ise vatan sevgisi konusunda, vatan sevgisi konusunda Mustafa Kemal'i etkilemiştir ki Mustafa Kemal Tevfik için ne diyordu? İnkılaplarımın ruhunu bundan aldım. Namık Kemal için ne diyordu? Türk ulusunun çok uzun süreden beri beklediği ses olarak tarif etmişti. Mustafa Kemal memuriyetteki ilk görev yeri Şam beşinci Ordu Emri.
Bunlar güzel sorular arkadaşlar. Mustafa Kemal'in ikinci meşrutiyetin ilan sağlamak için Şam'da kurduğu gizli örgütün adı Vatan ve Hürriyet ki bunun Beyrut şubesine Ali Ali Fuat Cebesoy açmıştı. Ali Fuat Cebesoy'un sınıf arkadaşım Atatürk diye kitabı var. Bak görsel koydum unutmayın diye, unutmayın. Ee, Ali Fuat'ın aynı zamanda Milli Mücadele Hatıralarım diye, Hatıralarım diye bir kitabı var. Ve biliyorsunuz bizim Türkiye, Türk, Yeni Türk Devleti'nin ilk elçiliği Moskova'yadır. Ve ilk elçimiz Ali Fuat Cebesoy'dur. Bu nedenle Ali Fuat Cebesoy'un Moskova Hatıralarım diye, Hatıralarım diye, Hatıralarım diye eseri vardır. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Ee, bin dokuz yüz onda Mustafa Kemal Fransa'ya gönderildi. İlk defa yurt dışına çıktı. Picardy manevralarına katıldı. Mustafa Kemal ilk defa yurt dışına çıktığı yer Fransa'dır. Mustafa Kemal bin dokuz yüz on üçte Sofya Ateşe Militeri olarak atandı. Hatta orada bir gece Yeniçeri kıyafetiyle katıldı. Çünkü şu Fransa'ya giderken de Sofya'ya giderken de e, fesinden dolayı yadırgandı. Mustafa Kemal Yeniçeri kıyafetini giyerek dedi ki bunu ebeleriniz dedeleriniz tanır dedi. Bunları ezdi. Ee, arkadaşlar Mustafa Kemal'in eserleri bunlar. Bakın ama bu eserlerden kesinlikle bir arkadaşlar Türk Dil Kurumu'na yazmış olduğu geometri eserini unutmuyorsunuz. Kesinlikle. İki, vatandaşın medeni bilgileri unutmuyorsunuz. Afet İnan'a dikte ettirerek yazdırmıştır. Yani Mustafa Kemal söylemiş, Afet İnan yazmıştır. Bu soru aynen böyle sorulur ki Vatandaş için Medeni Bilgiler kitabı Cumhuriyet döneminde ortaokullarda ders kitabı olarak okutulmuştur. Arkadaşlar bir de Nutuk adlı eseri vardır. Bunu da asla unutmayın. Nutuk söylevdir. Ee, Atatürk'ün yaptığı tarihi yazdığı tarihtir. bin dokuz yüz on dokuz yirmi yedi yılları arası olayları anlatır. Özellikle şöyle der. Nutuk'ta hangi olay anlatılmaz? yirmi yediden sonraki olaylara bakın arkadaşlar. Nedir mesela? Latin alfabesinin kabulü, dünya ekonomik bunalımı, alfabenin kabulü yirmi sekiz, dünya ekonomik bunalımı yirmi dokuz, Merkez Bankası'nın kurulması otuz, Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne girişi otuz iki, Menemen isyanı otuz. Anlaştık mı? Bunlara dikkat edin yani. Buradan soru gelir ve Nut'un basma hakkı Türk Hava Kurumu'na aittir ki Mustafa Kemal'in vasiyetidir. Türk Hava Kurumu basmış ve telifinden hak almıştır. Unutmuyorsunuz bunu. Mustafa Kemal'in çıkarmış olduğu üç gazete var ya da çıkarılmasında etkili olan üç gazete var. Minber gazetesi arkadaşlar Mustafa Kemal İstanbul'da Ali Fethi Okyar'la birlikte çıkardığı gazetedir. İki ay yayın hayatında kalmış. Mustafa Kemal'in Sivas'ta çıkardığı gazete İrade-i Milliye'dir. Bu temsil kurulunun gazetesidir. Ve bu gazete Sivas Kongresi kararlarını halka duyurmak amacıyla yayınlanmıştır. Hakimiyet-i Milliye Ankara'da çıkarılmış bir gazetedir. Mustafa Kemal'in benim gazetem dediği gazetedir. Artık bana İrade-i Milliye diye sormayın arkadaşlar. iki bin on dokuzdan itibaren Hakimiyet-i Milliye'dir. Bu böyledir zaten yani. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yarı resmi gazetesidir. Bu gazete on Ocak bin dokuz yüz yirmide çıkarıldı. Bakın Hakimiyet-i Milliye.
Ee, burada da işte Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihli Mustafa Kemal'in tekrar meclis başkanı seçildiği olayı anlatıyor. on Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde çıkarıldı. O yüzden şöyle bir soru sorarlar. Aşağıdaki haberlerden hangisi Hakimiyeti Milliye'de yayınlanmamıştır? Bunun için on Ocak bin dokuz yüz yirmiden önceki olaya bakmanız lazım. Çünkü günlük gazetelerde günlük olaylar anlatılır. Bir de arkadaşlar Anadolu Ajansı'nı kurdu. Anadolu Ajansı da altı Nisan bin dokuz yüz yirmide kuruldu. Yani aslında ikisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmadan önce kuruldu ama sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin emrine girmiş oldu. Bunları unutmayalım, önemlidir bunlar. Halka doğru bilgi vermek amacıyla çıkarılmış olan gazeteler, ajanslar bunlar. Tamamdır arkadaşlar ki Anadolu Ajansı yeni Türk Devleti'nin ilk ajansıdır deriz. Bir Dünya Savaşı orada bırakalım. Hadi bakalım.